Selamun Aleyküm. Yeni sorumuz olan namaz kılarken nasıl huşu içinde olabilirim? El cevap: namazda huşu, dikkat dağıtacak dış etkenlerden uzak olup kalbin Allah'a bağlanabilmesi ile gerçekleşir. Kişinin iç dünyasında yaşadıkları, düşünceleri namazındaki huşunu etkiler ve davranışlarına da yansır. Bu sebeple namaz kılarken kişi Allah'ın huzurunda bulunduğunun bilincinde olmalı, zihin ve gönül dünyası ile namaza yönelmelidir. Sağa sola bakmak, elbisesiyle oynamak ve tadili erkana riayet etmemek gibi hal ve hareketlerden kaçınmalıdır. Okuduğu sure ve zikirlerin anlamına odaklanmaya çalışmalı. Bunun yanında namazdayken akla gelen harici düşüncelerin peşine düşmemeye ve Rabbinin huzurunda olduğunu hatırlayarak zihnini toplamaya gayret etmelidir. Selam ve duayla kalın güzel kardeşlerim. Sizler de merak ettiğiniz soruları bize ileterek cevap bulabilirsiniz.